Cuma vaazında imam namazlardan sonra Allah kabul etsin diye tokalaşmak bidattir. Fakat bu Müslümanlar arasında muhabbete sebebiyet verdiği için uygun görülmüştür, yasak edilmemiştir dedi. Acaba böyle bir şey var mıdır?
Şimdi musafahanın bizatihi aslı sünnettir. Ee, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edilen birçok hadis-i şerif vardır ki Ebu Davud'da rivayet edilen bir hadis-i şerifte iki Müslüman bir araya gelip de musafaha yaptıklarında günahlarından soyutlanırlar, günahlarından tecrit edilirler şeklinde ve bu manada daha birçok hadis-i şerifte vardır. Dolayısıyla musafahanın bizatihi kendisi Müslümanlar arasında muhabbetin, sevginin oluşmasına, kin ve nefretin kalkmasına vesile olacağı için e, övülmüş bir ameldir, güzel bir ameldir ve sünnet olan e, bir eylemdir. Ancak namazlardan sonra namaz bittiğine, yani namazın akabinde işte Allah kabul etsin tarzındaki musafahanın bizatihi kendisi sünnet midir değil midir?
Evet.
Ee, bu noktada kaynaklarımıza baktığımız zaman namazın sonunda böyle bir musafaha olayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edilmemiştir.
Hı hı.
Ve bu daha sonradan ortaya çıkmıştır ki İmam-ı Nevevi'nin e, fetavasında buna özellikle yer veriyor ve kendisi diyor ki e, bu hal var ise bir cemaatte, bir toplulukta bunlar bidat yapıyorlar. Çünkü hakikatte namazla irtibatlı değildir bu.
Evet.
Ama e, men edilir mi edilmez mi? Orada da şöyle deniliyor. Eğer o Müslümanlar daha önceden, yani namaz öncesinde bir musafahada bulunmamışlarsa, bir birliktelikleri olmamışlarsa, namaz kıldılar ve namazdan sonra bunu yapıyorlarsa o zaman bu zaten sünnet olan musafahayı yerine getirmiş olur.
Hı hı. Evet.
Böyle bir ayrıma gidiyor.
Hı.
Ama eğer namazdan önce de zaten beraberlerdi bunlar, musafahayı zaten yapmışlardı. Sadece namaza endeksli olarak musafaha ise işte bidat olan budur.
Hı.
Ama günümüzde hakikaten bu bir yaygınlık kazanmıştır.
Evet.
Ee, çok aleyhinde bulunmak da doğru değil. Çünkü genel olarak zaten cemaat birbirini yeni görmüş oluyor.
Hı.
Ee, sünnet olan bu musafahaya sebebiyet verebiliyor.
Tanışmasına da vesile oluyor. Evet.
Ee, yani bunu bu şekilde değerlendirmemiz e, mümkündür musafahayı. Bir de tabii aslında bidat mantığı neden kaynaklanıyor? Bidat mantığı bunu namazdan bir parça olarak görülmesi.
Hı.
Ee, ki hatta bunu yani Anadolu'da bazı gittiğimiz köylerde müşahede ediyorduk. Biri diğer birini, cami cemaatinden biri diğer bir cami cemaatini tenkit ederken bak musafahaya bile kalmıyor. Yani namazını kılıyor ama musafahaya bile kalmıyor.
Hı.
Çünkü sanki camide namazdan bir parçaymış gibi, o olmazsa namazda bir noksanlık olurmuş gibi bir algı var.
Evet. Evet.
İşte bu algıdan dolayı zaten bidatlılık meselesi konuşuluyor. Ama normalde Müslümanların zaten birbirleriyle musafaha yapması kaynaşmasına vesiledir. Namazı endeksli olarak değil de sadece bir hayır dua mahiyetinde ise bunda herhangi bir mahsur lazım gelmeyecektir.
Şey de öyle değil mi hocam?
Yani Hoca Efendi'nin dediği aslında kısmen doğrudur.
Evet.